Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Türk kahvesi yapacağız. Trendyol'dan aldık. Oka markası.
Ben taşıdım.
İçine bir kaşık kahve atıyoruz. İçinden kaşığı çıkıyor. Bir kaşık, bir çay kaşığı da şeker. Sonra da fincanınıza suyu dolduruyorsunuz. Sonra da döküyorsunuz. Sonra da karıştırıyoruz.
Ben taşıdım. Vereceğim.
Kardeşim yanımda. Şimdi de bir iki dakikaya olur. Şimdi onu bekliyoruz. Biz çok memnun kaldık. Başka renkleri de var. Bunun bize bu çıktı. Siz böyle değişik bir ses geliyor. Çok güzel bir kahve makinesi. Arkadaşlar benim de kanalım var. Abone olabilirsiniz. Annem sağlıklı olmak için böyle fındıkları koydu.
Baba. Bunu ters.
Birazdan olur, dit dit diye ötecek böyle. Arkadaşlar şimdi oldu.
Yo, biz durduruyoruz.
Şimdi oldu.
Oh.
Köpüklü oldu bayağı bir.
Oh.
Bol köpüklü hatırlı kahve makine bize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenin. Bildirimleri de açarsanız mutlu oluruz. Görüşürüz.